Burada bir yarış simülasyonları getirdik, simülatörler getirdik. Burada gençlere, nasıl diyeyim, Eskişehir halkına yarışları sevdirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda direksiyon eğitimi hakkında da dersler veriyoruz. Hem de Eskişehir Rally'sine daha çok ilgi çekmeye çalışıyoruz diyebilirim. Şu ana kadar güzel bir ilgi var. Mutluyuz yani. Sabah açıldığı anlar itibaren simülatörlere genç kesim özellikle okuldan sonra çok fazla genç de geliyor. Çok fazla ilgi gösteriyorlar. Bize Eskişehir Rally'sinin etaplarının nerede olduğunu soruyorlar. Tabii yönlendirmelerini yapıyoruz. Hepsi büyük bir heyecanla rally'yi görmek istiyor, oraya katılmak istiyor. Şu ana kadar bence geçen yıla göre daha büyük bir ilgi var rally. Etaplar yine geçen yılla benzer rotalarda gerçekleştirecek. Hepsini ESOK Rally adresinden bulabilirsiniz. Onlar düzenliyor Eskişehir Rally Kulübü. Pek çok etap var yine geçen yılki gibi. İlk başta Cuma günü bir seremonik start olacak. Sonrasında cumartesi sabah itibariyle etaplar başlıyor. Pazar akşamına kadar devam ediyor. Pazar akşamı bir podyum töreni olacak. Sonra da bitiyor.
Gayet hoş, eğlenceli bir deneyim oluyor. Zevkli. Yani hoş bir his veriyor yani gerçekteki araba sürme hissiyatına yakın. Direksiyon kaliteli, güzel. Yarış pilotu olmak isterdim, evet. Gayet güzel bir şey. İlgi de çekici, heyecanlı. Neden olmasın? Beklentilerim yüksek, eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Ben de ralliye gideceğim.
Daha önceden de zaten tecrübe ettiğim bir şeydi. Güzel bir etkinlik olmuş Eskişehir için. Devamını diliyorum. Rally yapılacak biliyorum, haberim var. Gidebilecek miyim? Umarım gidebilirim. Şu anlık kesin bir şey söyleyemiyorum ama. Benim yarışlara, araba yarışlarına zaten ilgim var. Rally için de heyecanlıyım tabii ki. Ki arttırılmasını istiyorum çünkü galiba bir de senenin başında olmuştu. Onun haricinde yok Eskişehir'de hiç. Ben de rally pilotu olmak isterdim. Her erkek çocuğun hayalidir diye düşünüyorum yani. Simülasyon gerçekten güzeldi. Gerçeğe tamamen yakın olmasa da yine de güzel, eğlenceli bir haz sunuyordu bize.